Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler deyiz, şükürler olsun. İyi diyelim, iyi olalım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çok güzel bebek battaniyesi başlayalım hep beraber. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyorum. Ben çok beğendim. Çok güzel bir örnek. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Sadece örneğin birkaç detayı var arkadaşlar. O detayları atlamadığınız sürece hiçbir sorun olmaz. Hemen zincirimin üzerine arkadaşlar taban olarak sık iğne yapıyorum. İlk sıramız zincir üzerine sık iğne. İkinci sıramızda tekrar iki kere de çektiğimiz trabzanlar yapacağız inşallah. Daha sonra örneğimize devam edeceğiz inşallah. Dur bakalım. İnşallah güzel olur. İnşallah beğendiğiniz bir video olur. Evet. Sıra sonuna kadar sık iğnemi yapayım. Daha sonra trabzanlarımıza geçeceğiz inşallah. İlk sıramız zincir üzerine sık iğne. Evet. Sık iğnelerimi bitirdim. Evet. 1, 2, 3 zincir çekeyim arkadaşlar. 3 zincir çektikten sonra hemen iki kere de çektiğim trabzanlar yapacağım. Arkadaşlar trabzanları yaparken biraz uzun çekelim. Örneğimiz buna müsait. Trabzanlarımızı yaparken biraz uzun çekelim. Ben iki kere de çekiyorum. Siz üç kere de çekebilirsiniz. Örneğiniz biraz daha büyüyebilir. Normal olanı iki kere de çekmek. Benim düşüncem bu şekilde. Tercih size kalmış. İki kere de çektim. Trabzanlarımı yapayım ben sonra sıra sonuna kadar arkadaşlar. Daha sonra örneğimize başlayalım.
Bir sıra sık iğne yapıyoruz. Bir sıra trabzan. Evet. Hemen son trabzanımı da yapıyorum. Ve örneğimize başlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde alt tabanımız iki sıradan oluşuyor. Hemen bir zincir çekeyim, kenar zinciri. İki kere tığın başını doladım arkadaşlar. 1, 2, 3. 3 atlıyorum. Dördüncü ilk sırada yaptığım sık iğnenin beline giriyorum. Bu şekilde hemen 1, 2, 3 ve 4. 4 kere de çektiğim trabzan yaptım. Hemen burada sık iğne trabzanların tepesine de 1, 2, 3 sık iğnemizi yaptık arkadaşlar. Şimdi tekrar iki kere tığın başını doladım. Aynı yere giriyoruz. Bakın. 1, 2, 3 ve 4. Dördüncüyü toplamıyorum arkadaşlar. Tekrar 1, 2 kere tığın başını doladım. 1, 2, 3 atlıyorum. Hemen dördüncü sık iğnemin belinden girerek 1, 2, 3, dördüncü de hepsini bir topluyoruz arkadaşlar. Tekrar 1, 2, 3 sık iğnemizi yaptık. 1, 2 kere tığın başını doladım. Aynı sık iğnenin belinden tekrar girerek 1, 2, 3 ve 4. 4 kere de çektim. Trabzanlarımı yaptım. Dördüncüyü kapatmıyorduk sanırım. Tekrar 2 kere doladım. 1, 2, 3 atlıyorum. Hemen dördüncü sık iğnenin belinden girerek burada 4 kere de çektim. Trabzan 3 kere çektim. Dördüncü de hepsini bir topladım. Tekrar 1, 2 ve 3. 3 sık iğnemi yaptım arkadaşlar. Bu şekilde tığın başını 2 kere doladım.
Aynı battığım sık iğnenin belinden girerek 1, 2, 3 kere de çektim. Dördüncüyü çekmedim. 1, 2, 3 atlıyorum. Hemen dördüncü sık iğnenin belinden girerek 1, 2, 3 kere de çektim. Dördüncü de hepsini bir topladık arkadaşlar. 1, 2 ve 3. 3 sık iğnemizi yaptık. Tekrar tığımızı iki kere doladık. Aynı battığımız trabzanın sık iğnenin belinden girerek 3 kere de topladık. Dördüncüyü kapatmadık. 1, 2, 3 sık iğne atlıyorum alttan. Dördüncü sık iğnenin belinden giriyorum arkadaşlar. Hemen 1, 2, 3 kere de çektim. Dördüncü de hepsini bir topladık. Tekrar 1, 2 ve 3. 3 sık iğnemi yaptım. Tekrar tığımı iki kere doladım arkadaşlar. Aynı biraz önce battığım yuvanın belinden tekrar giriyorum. 1, 2, 3 kere de çektim. Bu en son kenar trabzanımızın tepesine bir sık iğne yaparak üçünü bir topluyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar 3 zincir çektim. İlmeklerimizin üzerine tek tek batarak iki kere de çektim. Biraz uzun çekiyoruz. 3 kere de çekebilirsiniz. 2 kere de çektim. Trabzanlarımı yapıyorum hemen. Sıra sonuna kadar trabzanlarımızı yapalım. Sıra sonuna kadar trabzanlarımızı bitirelim.
Hemen ön yüzünde örneğimize devam edelim. Evet, son sıramız da bitti arkadaşlar. Şu an yapacağımız işlem, hemen bir zincir çekiyorum. 2 kere de tığın başını doladım. Bakın. Burada 4 kere de çektiğimiz trabzanlarımız vardı. Hemen onun belinden girerek 1, 2, 3, dördüncüyü toplamadım. Tekrar 2 kere doladım. Bakın. Bu sefer bunun ikisine bir giriyoruz. 1, 2, 3, dördüncü de hepsini bir topladık. Tekrar burada 1, 2 ve 3. 3 sık iğnemizi yaptık arkadaşlar. Tığın başını 2 kere doladım. Tekrar aynı yuvaya, bakın burada ikisine bir girmiştik. Tekrar giriyoruz. 1, 2, 3. Dördüncüyü toplamıyoruz. Tekrar 2 kere doluyoruz arkadaşlar. Diğer ilmeğimizin belinden ikisine bir giriyoruz. 3 kere de topladık. Dördüncüyü hepsini bir topladık beraber. Hemen trabzanlarımızın üzerine 3 sık iğnemizi yapalım. Tekrar tığın başını 2 kere doladık. Aynı yeri tekrar girdik. 2, 3. 3 kere de çektim. Dördüncüyü toplamadım arkadaşlar. Hemen tığın başını 2 kere doladım tekrar. Diğer baklavalarımızın üzerine girdim. 3 kere de çektim. Dördünü bir topladım bu sefer. 1, 2 ve 3. 3 sık iğnemi yaptım. Tekrar tığın başını 2 kere doladım arkadaşlar. Tekrar belinden girerek 3 kere de çektim. Dördüncüyü kapatmadım. Tekrar 2 kere de tığın başını doladım arkadaşlar. Diğer V'lerimizin üzerine geçtim. 3 kere de çektim. Dördüncü hepsini bir topladık bu sefer yine. Tekrar 1, 2, 3. 3 sık iğnemizi yaptık. Tığın başını 2 kere doladım. Aynı yere tekrar. 1, 2, 3. 3 kere de çektim. Tığın başını aldım. Tekrar karşıya geçtim. 1, 2, 3 kere de çektim. Dördüncüde 3 ilmeğimizi bir topluyoruz arkadaşlar. Tekrar 1, 2 ve 3. 3 sık iğnemizi yap. Trabzanımızı yaptık. Hemen bir zincirimizi çekelim arkadaşlar. Tığımızı iki kere doladık. Burada bakın baklavalarımızın ikisinin bir bu sefer boşluğa girelim. 1, 2, 3, dördüncü de kapatalım. Hemen 1, 2, 3 sık iğnemizi yaptık. Tekrar tığımızı iki kere doladık. <clears throat> Aynı battığımız yere arkadaşlar tekrar 2, 3, dördüncüyü toplamıyoruz. Tekrar tığın başını iki kere doladım arkadaşlar. Hemen alttaki baklavanın boşluğuna girdim. 1, 2, 3. Dördüncü de üçünü bir topladık arkadaşlar. Tekrar 1, pardon, 1, 2, 3 sık iğnemizi yaptık. Tığın başını iki kere tekrar doladım. Burada baklavamızın tekrar aynı yere 2, 3 kere de çektim. Trabzanı yaptım. Tığın başını iki kere doladım. Hemen diğer baklavamızın V'sine girdik. 3 kere de çektiğimiz trabzanımızı yaptık. Dördünü bir topladık bu sefer de arkadaşlar. Hemen 1, 2, 3 sık iğnemizi yaptık. Tığın başını iki kere doladık. Aynı baklavanın içerisine tekrar 1, 2, 3. 3 kere de çektiğim trabzanımı yaptım. Tığın başını iki kere doladım. Hemen diğer baklavamızın V'sine bu şekilde girelim. 1, 2, 3. 3 kere de çektiğim trabzanı yaptım. 3 ilmeğimi bir topladım. Tekrar 1, 2, 3 sık iğnemi yaptım. Tığın başını iki kere doladım. Aynı V'nin üzerine tekrar baklavamız 2, 3 kere de çektim. 2 kere tığın başını aldım. Hemen diğer sıradaki baklavanın içerisine girerek 3 kere de çektiğim bir trabzan yaptım. Dördüncü üçünü bir topluyoruz. Hemen 1, 2, 3 sık iğnemi yaptım. Tekrar tığın başını iki kere de doladım arkadaşlar. Aynı baklavanın içerisine girerek 3, 3 kere de çektiğim bir trabzan yaptım. Son ilmeğimi de arkadaşlar üçünü bir topladım. Bakın.
Örneğimiz hep bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Umarım beni sıkılmadan izlemişsinizdir. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Evet, örneğimiz gerçekten çok güzel oldu. Arkası da bu şekilde astarsız bir örnek. Astar kullanmadan birçok örgüde kullanabilirsiniz arkadaşlar.